Daha önceden planladığımız 1 megawattlık GES santralinin kurulması gerçekleştirildi. Kurulumdan elde edilecek enerji inşallah belediye kaynaklarına eklenecektir. Öncelikle burada bunun kurulumunda emeği geçen tüm arkadaşlarımız aramızda. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Çok kısa zamanda bu yatırımı gerçekleştirdiler. Allah nasip ederse bundan sonra bir 4 megawattlık kısım daha var. Onun da kurulması için gayret edeceğiz. Yenilenebilir enerjilerin kurulmasına devam edeceğiz. Erzincan Belediyesi'nin kaynaklarını daha çok güçlendirmeye, daha çok gelir elde ederek de vatandaşımıza daha kaliteli hizmet sunmaya devam etmesi için bunların devamını mutlaka sağlayacağız.